Дорогие друзья,
Rusya Devlet Başkanı kameraların karşısına geçti. Wagner krizinden sonra ilk kez konuştu.
ко всем гражданам России.
Kardeş katliamına gitmeyerek doğru karar veren Wagner savaşçılarına teşekkür eden Putin, verdiğim sözü tutacağım dedi.
Жизни и безопасности
Bugün Savunma Bakanlığı veya diğer kolluk kuvvetleriyle bir sözleşme yaparak Rusya'ya hizmet etmeye devam etme veya ailenize ve arkadaşlarınıza dönme fırsatına sahipsiniz. İsteyen Belarus'a gidebilir. Verdiğim söz yerine getirilecek. Tekrar ediyorum. Seçim sizin ama trajik hatasını anlayan Rus savaşçılarının tercihi olacağına eminim.
которые сейчас противостоит
Putin, bu nedenle olayın en başından itibaren doğrudan kendi talimatıyla kan dökülmesini önlemek için adımlar atıldığını hatırlatarak, hata yapanlara tekrar düşünme şansı verdiklerini vurguladı. Wagner'in eylemlerinden sonra dayanışma ve vatanseverliği için halka teşekkür eden Putin, bu sivil dayanışma herhangi bir şantajın, iç kargaşa yaratmaya yönelik her girişimin başarısızlığa mahkum olduğunu göstermiştir diye konuştu.
Россию от трагедии.
Kamu kuruluşları, dini mezhepler, önde gelen siyasi partiler, aslında tüm Rus toplumu anayasal düzeni desteklemek için kesin bir pozisyon aldı. Herkes birleşti ve en önemli şey olan vatanın kaderi için, sorumluluk için toplandı.
Сказали это своим.
Rusya'nın düşmanlarının tam olarak böyle bir kardeş katili istediğine dikkat çeken Putin, cephede başarısızlıklarının intikamını almak isteyenlerin yanlış hesap yaptığını söyledi. Putin, isyancıların önünde duran tüm güvenlik kuvvetlerine teşekkür ederek, ölen pilotların cesareti ve fedakarlığının ise Rusya'yı trajik yıkıcı sonuçlardan koruduğunun altını çizdi.